Hüzünlü nameler topladım. Göçemeyen kuşların kırık kanatlarından, münzevi haykırışlar mağara duvarlarından. Her sokak bir Taif, her meydan bir Kerbela. Hep kürek kemiğimize çarpıyor salyalı taşlar. Promete dökülen düşlerimizi topluyor tek tek. Değme felek, felek, elinde çeliği ateş bir bıçak. Kabuklanmış bir acıyı yarar ha yarar. Eşkalimiz belirlenmiş üstelik. Üstelik kapılarını kilitlemiş ahbap. Bu öyle bir efkar ki bildiğin efkar değil. Ezelden ayar, eline verilmiş kalemimiz. İş bu sebepten felek bize yar değil. Felek bize yar değil. Dağlardan indirdiğim türküler kimi arar? Dargın olmasam da zaman, zalim bir müntakim. Elinde kapkara gençliğimi gömdüğüm bir tutam saçım var. Yorgun dizlerimde cılız kuşların sesi, buğulu gözlerimde sarı, kupkuru bir sonbahar. Yanağımda nisan yağmuru gibi bir eski hikaye, dudağımda demli çaya, nikotine bulanmış şarkılar. Dedim mi tufan kopar, ıslanırım, beni sar, beni sar, beni sar. Ki teselli aramak, serin akşamüstlerinde bir şehrin, ağır gelmemeliydi bir eski delikanlıya bu kadar. Çekip giden dost gibi terk edilmek acısı, terk etmek hatta bir sevgiliyi, cebinde resmi, elinde eli varken, ne sen kendine benzersin artık, ne sana benzer ülken. İnsanı kendi içinden yıkar cümle korkular. Ki aldılar ya, karanlık bırakıp etrafımda bir yudum su bile bırakmadan Hüseyin ettiler ya, saldırıp istila eder gibi, yağmalar gibi, içime bir Truva atı yerleştirip ayin ettiler ya, hıncımı hiçbir zaman bu kadar uysal, Bu kadar vurdum duymaz, bu kadar sefil, kör ve sağır ve dilsiz ve kalpsiz bırakmamıştım da, şimdi üstümde şehrayin ettiler ya, gayrı yağmur da yağmaz kuraklığıma, gayrı kırılmış omurgasıyla bir meflut cengaver bile benden kötü değildir. Derler ki, bağdaş kurup yüreğime oturmuş içimde Ruşen Ali, Köroğlu, olmak üzere şimdi güllerden, Irak kan içre sergüzeştim. Zalimler baş eğmeden inmem artık ben düze. Nicedir göğüs göğüse yapılmıyor kavgalar. Oysa bu örselenmiş hikayeden başka anlatacağım şeyler de olmalıydı. Ve alıp gitmeliydim seni başka diyara. Belki hala bizi bekliyor papatyalar. Bahar mı gelmiş demeliydin, yaz mıdır bu? Ellerim bir karanfil, göğsümde bir serin su. Olabilirdi yüreğimde böyle infilak olmasaydı ya da karşımda bir kahpe pusu. Ancak masallarda mutlu biter sevdalar. Değme felek, efkarım var, zarım var. Bu yüzden uyunmuyor, güzel değil rüyalar. Ayrılık ne cehennem korkusuna ne de can korkusuna benzer, der bir ehli dil. Onun içindir ki azab aşkı kim anlar, kiminle söyleşelim diye figan eder. Bütün kuşlar vefasız demiyor mu şarkılar? Ki yorgun yüreğimde aşina bir ahüzar, paramparça elimde dostlardan kalan resim. Kime gitmek, kimden gelmek, kime yaslanmak, kime sığınmak, isyankar devriyeler sararken, düşürür teker teker, sert esen bu rüzgar. Ne dilimde bir marş var, ne aklımda bir isim. Bulutlara yaslanıp usul usul ağlarken, içinde dal kırılır, yaprak düşer, gül solar. Bundan mı dersin gayrı, mevsim artık sonbahar, mevsim artık sonbahar.